Nedir tam olarak tüp bebek? Ee, onu bir anlayalım sizden. Yani tüp bebek tedavisi. Ayrıca kadın ve erkeğin üreme potansiyelleri arasında ne gibi farklar var mesela? Öyle başlayalım.
İstiyorsanız ikinci sorudan başlayayım.
Tamam.
Ee, erkek, şimdi erkek ve kadında durum farklı.
Hı hı.
Bir erkek aslında erkek nesli bitiyor. Ee, yapılan çalışmalara göre her sene erkeklerin spermi dünya üzerinde ortalama yüzde iki buçuk bazı çalışmalarda azalıyor.
Öyle mi?
Mesela elli sene önceye göre yarı yarıya azalmış durumda. Yine belki de birkaç yüzyıl sonra dünyada e, üreme konusunda ciddi sıkıntı olacak. Belki bu yüzyıldan kalmış spermler kullanılacak. Bunlar işin magazinsel boyutu ama erkek nesli gidiyor ama erkek farklı olarak erkek devamlı üretiyor. Bir erkek bir haftada ortalama erkeğin tohum hücresi e, sperm, bir erkek bir haftada bir milyar tohum hücresi üretebiliyor.
Hı.
Oysa kadın doğduktan sonra yeni yumurta üretmiyor.
Bu çok önemli bir fark.
Mesela e, özür dilerim, burada şu mesela otuz yaşından sonra hep kadınların için risk var denir. Tabii siz daha iyi biliyorsunuz ama otuz otuz birden sonra yaş olarak.
Şimdi o konu, şimdi e, dedim demin de söyledim, bir erkek bir haftada bir milyar tohum hücresi üretebiliyor. Oysa bir kız bebek ortalama otopsilerden yapılmış e, çalışmalardan elde edilen rakamlar.
Hı hı.
Bir kız bebek ortalama bir milyon yumurtayla doğuyor. Çünkü kızın yumurtaları anne karnındayken oluşuyor. Yaklaşık beş aylık gebeyken annesi yedi milyon civarında anne karnındayken yumurta oluşuyor. Ve sonra süratle sayıları azalıyor ve doğduğunda bir milyon civarında bir iki milyon değişik çalışmalarda. Ergenliğe geldiğinde ilk adet olduğunda her iki yumurtalığında toplam üç yüz ila dört yüz bin yumurtayla genç bir kız hayata başlıyor. Ve bu kadın, genç kadın artık birazdan bahsedeceğim risk faktörleri olmasa bile veya bu risk faktörlerini şimdi söyleyeyim.
Hı hı.
Nedir bu risk faktörleri? En önemlisini söylüyorum. Bunu çok güzel hanımlar dinlemeli ve diğer arkadaşlarına da söylemeliler.
Evet.
Sigara içimi.
Ya.
Şimdi ben e, kamudan bir hastanede yirmi yedi sene çalıştım. Zeynep Kamil e, Tüp Bebek Ünitesi'nde on dört yıl sorumluluğunu yaptım. Çok hastası bol bir hastaneydi merkezde.
Hı hı.
Artı devletin kurallarına uyarak rapor alma şansı olan hastalarda rapor çıkarıp S G K anlaşmalı yerlerde yaptırabiliyordu. Dolayısıyla çok hasta geliyordu ve yumurta güçlerini görecek, çünkü rapora yazıyorduk onları, testleri de yapıyorduk. Yani yirmi bin civarında bir hastanın bilgisine sahibim ve gördüğüm en önemli risk faktörü kadınlar için sigara içimi.
Ya. Evet. Hanımlar.
Bakın yirmi beş yaşında kız geliyordu. Hormon değerlerine bakıyoruz, ultrasonla yumurtalıklarına bakıyoruz. O da çok önemli çünkü yumurtalıklarda folikül dediğimiz yumurta üreten baloncuk diyeyim anlaşacak tarzda. Onların sayısı çok önemli. yirmi beş yaşında kız bakıyoruz sanki kırk kırk beş yaşında bir kadın var karşımızda yumurtalık açısından.
Hı hı.
Dış görüntüyü de çok etkiliyor, yumurtayı da çok etkiliyor.
Soruyoruz, sorguluyoruz. Evet, sorguluyoruz. Sigara içiyor musun? İçiyorum doktor bey. Ne zamandır içiyorsun? Ortaokuldan beri içiyorum.
Ya.
Yani evet. Şu bilinmeli ki her içilen sigara içtikten sonra yumurta sayı ve kalitesinin geri dönüşümsüz azaldığı idrak edilmeli, ona göre içilmeli.
Hı hı, hı hı.
Evet, bir risk faktörü dedim sigara. Ailede erken menopoz öyküsü çok önemli. Diyelim bir kadının annesi kırk yaş civarında menopoza girmiş. Onun kızında da olma ihtimali toplumdaki diğer kızlara göre daha fazla erken menopoz.
Erken menopoz, evet.
Bazı tiroid hastalıkları, Hashimoto tiroidit dediğimiz halk arasında guatr diye bilinir.
Evet.
Onlarda da bazı tiplerinde overler çapraz antikorlarla yumurtalıklar zarar görebiliyor. Endometriozis demin doktorunun bahsettiği çikolata kistinin kendisi artı onunla ilgili yapılan ameliyatlarda da yumurtalık kanlanması bozulmuşsa yumurtalık gücü azalıyor. Evet, nereden geldik buraya? Risk faktörlerinden bahsettik.
Evet, risk faktörleri.
Evet, bu risk faktörleri olmasa bile, burada stüdyoda da saygıdeğer hanımefendiler var. Bir kadın otuz iki yaş civarına geldiğinde yumurtaların yüzde kaçı kalıyor biliyor musunuz? Sadece yüzde on ikisi kalıyor. otuz kırk bin civarında yumurta kalıyor. Oysa günümüzde çoğu kız artık o yaşlarda belki de daha bekar.
Yeni yeni.
Demin doktor hanım da o konuyu şey yaptı.
Evet. Yani evet.
Yani e, ben bir babayım. Çocuk güzel bir şey. E, hiçbir şey için e, çocuk sahibi olmak ötelenmemeli. O yüzden demin doktorum da, evet doktorum da bahsettiği gibi e, beklerken diyelim biz e, evliliğimiz oturacak diyor bazı çiftler.
İşte hazır olmak bir de.
Kadın kariyerimi yapacağım, işte borçlarımız var, evlenirken yok borçlandık. Bu süre zarfına demin doktorumun da Ayşe Hanım'ın da bahsettiği gibi bir takım testler yapılırsa, erkeğin sperm testleri, kadının yumurta hormonları, e, yumurta gücünü gösteren testler yapılırsa daha sağlıklı bir bekleme dönemi olur diye düşünüyorum.
E, tabii şimdi e, hazır olmak, onu önceki programlarımızda da konuştuk.
Evet.
Yani fiziksel şartlar evet, ama bir de e, bunun hem bilinçaltı hem de bir de duygusal <clears throat> manevi boyutu var. Ama evet, dediğiniz e, doğru. Şimdi şunu merak ediyorum. Tüp bebek tedavisi hangi durumlarda gerekli oluyor?
Şimdi bir kere mutlak endikasyonlar var. Yani mutlak gereklilik var. Böyle tıbbi terim kullanırsam direkt düzeltmeye çalışıyorum. Nedir bu tıbbi gereklilik? Mesela erkeğin spermi hiç olmayabilir. Aşılama yapılabilmesi için dahi demin Ayşe Hanım'ın bahsettiği maket üzerinde gösterdiği yıkama işlemi sonrası. Yani bir ilk sperm değeri vardır. Bir de o sperm bir takım işlemlerden geçilir. Aşılama işleminde kullanılmak üzere özel solüsyonlardan geçilir. Santrifüj edilir. Dakikada birkaç bin devirle döndürülür. Hareket olanlar yukarıda yüzenler alınır. Yıkama işlemi sonrası dahi aşılama yapmak için beş milyon hareketli sperm kabul edilir. Genel olarak kriter olarak. Sperm sayısı bunun altındaysa bazen hiç olmuyor. Erkeğin affedersiniz testislerinden, e, organlarından ameliyatla çıkarmak zorunda kalıyoruz. Bu mutlak gerekliliktir. Erkek faktörü bir.
İki, demin Ayşe Hanım'ın bahsettiği gibi tubalarda hasar varsa, tıkalıysa, tubal faktör.
Tüplerde yani.
Evet. Evet. Bu yüzde yüz gerekliliktir. Yani kadının çok iyi yumurta sayısı olabilir, erkeğin spermi çok iyi olabilir ama iki hücrenin karşılaşması, karşılaşması için açık tüp lazım.
Ya bir müdahale
Tüp, tüp
Evet.
gerekiyor öyle bir durumda.
tıkalıysa yapacak bir şey yok.
O zaman evet.
Tüp bebek gereklidir.
Evet.
Demin bahsettiğim konu şu an tüm dünyada da kabul edilen azalmış yumurta gücü. Belli bir yaşın üzerinde azalmış yumurta gücü, zaman kaybı çok önemli bir negatif faktör. Başarı şansı azaldı, azalacağı için o da bir şu an çok kullandığımız bir endikasyon, gereklilik. Açıklanamayan kısırlık olguları var. Ondan bahsedeyim. Açıklanamayan kısır, kısırlık nedir?
Açıklanamayan.
Ee, erkeğin sperm sayı ve hareketi gayet iyi. Normal değerler civarında veya üzerinde. Erkeğin, kadının tüpleri açık, yumurtaları iyi ve çiftin çocuğu olmuyor. Bunun tanımı açıklanamayan kısırlık. Açıklanamayan kısırlıkta bir dört beş seneye kadar e, aşılama öneriliyordu doktorlar tarafından. Çünkü aşılamada demin bahsedilen yöntemde başarı şansı ortalama yüzde on on beştir.
Şimdi ama aşılamayla tüp bebek farklı,
Farklı.
Farklı tabii.
değil mi?
Aşılama, şimdi aşılamada sperm hazırlanıyor.
Şurada,
Makette gösterildiği üzere sperm hazırlanıyor. Servikal kanal dediğimiz rahim ağzı kanalından özel bir kateterle rahimin içine bırakılıyor. Hmm. Çünkü bu rahim ağzı kanalı spermler için en düşman bölge. Spermlerin büyük kısmı burada e, telef oluyor diyelim ve kalan spermler yukarı çıkıp tüplere giriyor.
Evet.
Aşılamada bu bölgeyi açıp kateterle spermleri buraya bırakıyoruz.
Hmm. Aşılama dediğimiz o.
Neydi başarı?
Tamam.
Evet, bu halk arasında suni dölleme, tıbbi ismi intrauterin inseminasyon.
Hı hı.
Aşılamada en iyi şartlarda başarı şansı yüzde on on beş, on on iki diye kabul edelim. Ve açık,
Ba- başarı şansı.
evet.
evet, başarı şansı. Yani bir klinik yüz çifte aşılama yapsa o ay ortalama on ikisi gebe kalır.
Evet.
Ve açıklanamayan kısırlıkta bir dört beş sene öncesine kadar bu aşılama öneriliyordu ama şimdi tıpta yaklaşım değişti. Eskiden biz hekimler elli vaka, altmış vakalık çalışma yapıp sunardık, dergilerde yayınlanırdı. Ama son yıllarda kanıta dayalı tıp diye bir yaklaşım çıktı. Yani siz belli bir yorum yapmak, bir yorum yapmak istiyorsanız belli sayıda vakanız olması lazım. Belli kriterler var. Kısaca bunu bu şekilde özetleyeyim ve bu yaklaşıma göre kanıta dayalı tıp perspektifinde bakıldı ki aslında aşılama bir şey katmıyor. Mesela yap
Yani onlar kendi halinde bekleseler de aynı oranda gebe
Yani siz...
Evet, mesela yapılan çalışmalar var.
kalabilecekler.
Amerika'da bir çalışma var. Bilgisayar kurasıyla e, açıklanamayan kısırlık olguları ikiye bölünmüş. Bunlar hormon tahlilleri, erkeklerin spermleri aşağı yukarı çok birbirine benzer hasta grupları. Bir gruba üç defa aşılama yapılmış, tutmadıysa tüp bebek yapılmış, bir gruba direkt tüp bebek yapılmış. Ve canlı doğan çocuk başına ne kadar para harcadık diye hesap yapmışlar. Bakmışlar ki direkt tüp bebek grubunda maliyet çok daha düşük. Ve şu an dünyada kabul edilen, biz de artık onu uyguluyoruz. Açıklanamayan kısırlık olgularında hastanın, kadının yaşı, evlilik süresi, çocuk beklentilerine göre
Hı hı.
Ya aşılama artık yok ya direkt tüp bebek veya bekle diyoruz. Çünkü beklemekle aşılamanın aslında bir iki yıl içerisinde gebelik oranları aynı. Ekstradan bir maliyet yüklemenin şeyi yok.
Hı.
Yani kadın,
Yani doğru zamanın gelmesi, yani bekle derken değil mi?
ya mesela kadın yirmi dört yaşındadır.
Evet.
Yumurta, yumurta gücü çok iyidir. Erkeğin spermi iyidir. iki yıllık evlidir. yirmi dört yaşında bir kız bekle diyebiliriz.
Hı.
Ama bir hanım otuz yedi otuz altı yaşında evlenmiş.
Evet.
Yum-, tüpleri açık. Yumurta gücü iyi. Erkeğin spermi iyi. Ona aşılama yapmanın manası yok ve e, evlilik, evlilik süresi geçti, dört beş sene geçti, kırkına yaklaştı. Mesela kırk yaşında bir kadına aşılama yapılmaz artık.
Mesela
Ona
Tüp bebek yap.
aş- hı hı.
ya tüp bebek diyeceğiz veya beklemek istiyorsa beklesin. Ama aşılama kırk yaşında bir hanıma aşılama artık uygun bir yöntem değil.
Şimdi e, aşılamada yüzde on iki mi dediniz e, başarı oranı?
on on beş, şimdi değişik literatürde değişik çalışmalarda e, oranlar var ama ortalama yüzde on on beş, yüzde on iki veren çalışmalar var.
Peki tüp bebekte nasıl?
Güzel bir soru. Şimdi tüp bebekte başarı şansı nedir?
Evet.
iki bin on yılında bir yönetmelik çıktı bu e, Mart ayında. Bu yönetmeliğe kadar biz üç embriyo verebiliyorduk.
Hı.
Bu yönetmeliğe göre otuz beş yaşına kadar hastalarda ilk iki denemede sadece tek embriyo verilebiliyor. Kadın otuz beş yaşın üzerinde veya iki, ilk iki denemede gebe kalmamışsa, üçüncü denemesi ise iki embriyo verilebiliyor. Şimdi biz bir embriyoyu verdiğimizde ve hasta gebe kaldıysa beş altı hafta içerisinde ultrasonda gebelik kesesi görüyoruz. Bunun tıbbi ismi implantasyon, yuvalanmış, Türkçesi yuvalanmış. Buna implantasyon olarak tanımlanıyor. Ve tek embriyonun tutma şansı, implantasyon oranı, oranı dünyanın hangi gelişmiş ülkesine, bu arada Türkiye'de tüp bebek çok gelişmiş durumda. Başarı oranları dünya ortalamalarında, hatta üzerinde, onu bu arada söyleyeyim.
Evet, başarı oranı. Evet. Yurt dışından da bayağı hasta geliyor anlamda.
Giderseniz gidin, evet yurt dışından da geliyor.
Evet.
Giderseniz gidin, başarı oranı, implantasyon gebelik oranı, tutunma oranı yüzde on beş, yirmi, yirmi beş, en fazla otuz verilir.
Başarı oranı.
Evet, tek embriyonun. Tek embriyo verildiğinde aslında gebelik oranları tek embriyo verildiğinde biraz düşmüş oldu.
Tek embriyo.
İkinci önemli faktör nedir? Kadının yaşıdır. Biz üç embriyo, yine Zeynep Kamil çünkü kongrelerde sunuyorduk oranları. üç embriyo verdiğimiz dönemlerde, verebildiğimiz dönemlerde yirmili yaşlarda başarı şansımız yüzde elli elli beşlerdeydi yirmili yaşlarda. otuz otuz beşlerde bu yüzde kırklara düşüyordu. otuz beş kırk arası yüzde otuz otuz beş civarında ve kırk yaşından sonra yüzde yirminin altına düşüyordu. Niye? Çünkü kadının yumurtası yaşlanıyor.
Ya bu mesela tüp bebekte şu çok görülen bir şey, öyle değil mi? İkiz bebek, işte üçüz bebek
Evet. Ama
İşte zaten
sahibi olma.
ha.
yönetmelik o yüzden çıkarıldı. Çoğul gebeliği engellemek için çıkarıldı.
Çünkü eskiden bu yönetmelik öncesi çok fazla çoğul gebelikler vardı.
Ama Ayşe Hanım kabul ediyorum da o çoğul gebeliklerin büyük kısmı tüp bebek değildi. Bakın bir kongrede Zeynep Kamil'in verilerini sunmuştum. üç embriyo verebiliyorduk ve üç yüzümüz yılda bir üç yüz çıkıyordu. Bir üç yüz çıkmıştı.
Yani bu e,
üç embriyo verdiğimiz halde hmm. ve sekiz, on, on beş hadi ki ayda yüz sekiz yüz, yüz deneme yapan bir yer. yüz tedavi uygulayan bir merkez olduğu halde vaka sayımız fazla. yedi, sekiz, on, on beş ikiz çıkardı. Aslında o çoğul gebeliklerin büyük kısmı e, aşılama gebelikleri.
yani sonuçta bu e, gebe kalan kişi annenin tercih ettiği bir şey olmayabilir, öyle değil mi?
Çoğul gebelik iyi bir şey değildir.
Çoğul gebelikte yani hani bir tane e, değil, tamam üç, iki, ikiz, üçüz, dördüz bunlar
İyi bir şey değildir.
Şimdi aslında anneler şey de yapıyor.
görülebiliyor.
Hani o çoğul gebeliğin getireceği sıkıntıları çok bilmeden gebe kalayım da ne olursa olsun telaşına girip o dönemde ısrarla
Hmm.
Tabii zorlayabiliyorlar.
çoğul gebeliğe açık halde, hatta şimdi bile yani illa bana üç embriyo verin, işte kaç tane varsa o kadar verin gibi, evet yasal olarak verilemiyor ama çünkü şey gerçekten sıkıntılı oluyor çoğul gebelikler.
Zorlayabiliyorlar. E, şu an verilemez zaten ama
Ama dediğiniz gibi bu sefer de başarı oranları çok düştü.
evet. Mesela e, gebelik normal son adet tarihine göre kırk haftadır. İkiz gebelikte ortalama otuz yedi haftadır. Üçüz gebelikte otuz iki otuz üç haftalıktır doğum zamanı. Çünkü rahim genişledikçe tutma kapasitesi azalıyor. Ona bağlı olarak da erken doğumun riskleriyle karşılaşıyor bebek.
Evet.
Yine mesela aşılamada yönetmelik örneği vereyim. Şu anki yönetmeliğe göre aşılama takibinde diyelim bir hastamız gitti. Yumurta geliştirici ilaç verildi, aşılama yapılacak. Demin makette gösterildiği gibi.
Evet.
Şu anki yönetmeliğe göre on dört milimetre ve üzerinde ikiden fazla folikül varsa tedavi iptal etmek lazım. Çoğul gebelik riskinden dolayı.
Aşılama yöntemi için mi diyorsunuz
Evet.
Aşılama yönteminde dahi bakın burada içeri verilen bir emri yok.
bunu? Hmm.
Evet.
Yumurtalarda hastalarımıza da çoğu zaman gösteriyoruz ultrasonda gelişen folikülleri, yumurta geliştiren baloncuk deyimiyle rahat anlaşılsın diye. on dört milimetre üzerinde ikiden fazla folikül varsa tedavi orada bırakmak lazım. Hatta ilişkiyi dahi yasaklamak lazım.
Çünkü çoğul gebelik riski var.
Çoğul gebelik oluşmasın diye.
Hmm.
Ama
Peki nedir onun onun çözümü var mı? Onun da bir e,
işte tedaviyi durdurmak lazım. Ama hasta zorlayıp e, ya doktorum devam edelim e, veya doktor hayır bıraktım dediği halde ilişkiye girerse doğal ilişkiyle de çoğul
neyle karşılaşır sonunda? Çoğul
Çoğul gebelik.
gebelikle, ikiz gebelik, üçüz gebelikle karşılaşabilir.
gebelikle. Ha.
Çünkü o tedavide yumurtalıkları büyütücü ilaç kullanıyoruz. İlacın dozuna göre bazen de hastanın bünyesine göre fazla sayıda yumurta büyüyebiliyor.
Hmm.
Ne kadar fazla sayıda elimizde yumurta varsa o kadar gebelik ihtimali, daha doğrusu o kadar çocuk olma ihtimali artıyor.
İzmir'de hatırlar mısınız? Bir yediz gebelik olmuştu dört beş sene önce İzmir'de. O bir
Evet, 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 evet.
Yediz?
aş, yediz gebelik aşılama gebeliğiydi o. Tüp bebek değildi.
Yani normal yollardan gebelik, gebe kalıyor.
Ha.
yedi tane yumurta atıldığı için yumurtalıklardan sperm geliyor.
Ha.
Her biri dölleniyor ve döllenen her bir yumurta rahme yerleştiği zaman yediz gebelik olmuş oluyor.
Yani aslında çoğul gebelik daha çok tüp bebekte değil, tüp bebek tedavisinde değil, aşılamada mı?
Çoğunluğu aşılamadaydı evet ama tüp ama tüp bebekte bu şeyle sınırlama oldu.
Yani suni döl, döllemede oluyor.
Ee,
Aslında çoğu sebebi şeydi. Tüp bebek bağlı size demin verdiğim rakamlarda çoğu gebelik çok fazla yoktu.
Hmm.
Çünkü tüp bebekte daha kontrollü, daha hani çok fazla sayıda embriyo verilmiyor. Ama dediğiniz gibi aşılamada hadi yumurtalar büyümüşken biz devam edelim işe dediğimizde onu kontrol edemiyorsunuz artık.
Tabii.
Ortada kaç tane yumurta varsa o kadarının döllenme ihtimali var.
Tabii.
O da çoğul gebelik riskini arttırıyor.
Peki baş...
Ben şeyi bilmiyordum, hani iki embriyo, iki folikül büyüdüğünde siklus iptal ediyorsunuz.
Tabii tabii. on dört milimetre üzerinde ikiden fazla folikül varsa siklus iptal kriteridir.
Hmm. Hmm.
Hiçbir şey anlamıyorum şu an sizin konuşmanızda.
Ha, pardon, tamam, doğru.
Yani
<laughs> Tamam,
<laughs> Çok tıbbi, çok
şöyle söyleyeyim o zaman.
toparladık, hemen dönelim.
bilimsel oldu bu.
Tamam.
Makette göstereyim.
Evet.
Şimdi yumurta geliştirici ilaç verdik. İğne verdik.
Evet.
Kadın her gün iğne yapıyor. Aşılama yapacağız.
Tamam.
Buradaki şimdi e, ufak baloncuklar var ultrasonda. Bunları büyütmeye çalışıyoruz. Bunlara folikül deniyor. Bir aslında bu balon gibi düşünün.
Hı hı.
Tüp bebekte de iğneyle bunların içindeki sıvıyı boşaltıyoruz.
Tamam.
Embriyolog arkadaş mikroskopta bakıyor. İçeride sesleniyor. Yumurta diyor. İki oldu diyor. Yani bu baloncuklar içinde yumurta olan e, baloncuklar diyelim. Aşılamada takip sırasında belli aralıklarla ultrason yapıyoruz. Ultrasonda da hastaya gösteriyoruz. Bak diyoruz on iki milimetre oldu, on üç milimetre oldu. Bu baloncuklar büyüyor.
Yani büyüyor baloncuklar ama içinde yumurtayı göremiyoruz.
Zaten her kadın her kadında her adet döneminde ortalama bir tanesi kendiliğinden büyüyor. Büyüyor, büyüyor, büyüyor. iki buçuk santim çapa yaklaştığında çatlıyor, yumurta hücresi batına düşüyor.
Hı.
Zaten her kadında oluyor. Biz aşılamada verdiğimiz ilaçlarla bunu büyütüyoruz. Eğer bu büyüyen baloncuklar iki taneden fazla balon varsa ve e, folikül varsa, büyüklükleri de ortalama çapı on dört milimetreden fazlaysa siklüsü tedavi orada durdurmak gerekiyor. Çoğul gebelik olmasın diye.
Hı. Peki mesela başarısız olun, yani tüp bebek konusunda diyelim ki sürekli başarısızlık elde ediliyor. Bu durumda ne yapmak gerekiyor?
Şimdi e, bir çifte iki veya daha fazla tüp bebek başarısı olmuşsa bir takım test diyoruz. Üçüncü tedaviye geçmeden önce.
Hı.
Aslında bu testlerde de çoğunu da bir şey çıkmıyor. Ne istiyoruz? Bir, karı koca kromozom tahlili istiyoruz. Kan alınıyor, damardan kan alınıyor.
Genetikte.
Çünkü bir insanın dıştan normal gözükmesi kromozomlarında normal olduğu manasına gelmez. Bizde insanlarda kırk altı tane kromozom var. Bu kromozomların kısa kolu var, uzun kolu var. Mesela en sık e, üremi engelleyen durumlardan biri, diyelim benim bir kromozom bir kolundan bir parça kopuyor, diğer tarafa yapışıyor. Buna translokasyon deniyor. Yani bir parça aldı, e, öbür tarafa gitti diye. Dışarıdan normal bir birey ama o bireyin verdiği tohum hücresinde sorun var ve sağlıklı embriyo geliştirmiyor. Veya kadın kırk altı kromozomdur, X X'tir. Onun bir tanesi eksik olabiliyor. Ve Bu kromozom çalışmasında eğer böyle bir şey tespit edilirse bu hastalara preimplantasyon genetik tanı dediğimiz, yine anlamadınız. Nedir bu? Bu tüp bebekte üçüncü embriyo olarak
Bakıyorum. <laughs>
Bakıştan anlaşılır.
geliştiriyoruz. Yani kimse anlamadı. Gayet doğal.
Evet.
Eğitiminiz farklı. Embriyodan bir hücre alıp o hücrede genetik araştırma yapıp sağlıklı embriyoyu tespit edip içeri sağlıklı embriyo verilebiliyor. Böyle gebeliklerimiz var.
Çünkü sağlıksız embriyonun devam etme şansı çok az. Daha önce biz düşükte de konuşmuştuk.
Evet.
Düşüklerin en büyük nedeni bebekteki genetik probleme bağlı oluyor. Hani onun için de en baştan daha tutunamıyor eğer embriyo sağlıksızsa.
Evet. Bir şey daha isteniyor.
Ee, peki. Hı hı.
Sözünüzü kestim, özür dilerim.
Tabii.
Ee, kadında trombofili dediğimiz Türkçesi pıhtılaşmaya eğilim diyelim. Bu araştırılıyor.
Hı. Tüp bebek tedavisi için mi diyorsunuz?
Artı iki defa başarısızlık olmuşsa hmm.
Başarısız olunduğu durumda.
sizin sorunuza cevap veriyorum.
Evet.
Yani şimdi mesela bu bir kongrede bir konuşmada bir hekim yapıyorsa zaten bu sırayla anlatıyor.
Hı hı. Hı hı.
İki veya daha fazla tüp bebek başarısızlığı varsa ne yapılır diye diyelim bir konuşma yapılıyor.
Hı hı.
Üçüncüsü, en önemlisi, Ayşe Hanım demin bahsetti, histeroskopi yapıyoruz. Rahimin içine bakıyoruz.
Hı.
Rahim içinde perde olabilir, ultrasonda gözükmeyebilir. Rahim içinde bir e, ufak miyom olabilir, rahimin zarının altında gelişmiş polip olabilir, bu gebeliği engelleyebilir veya kadın daha evvel bir kürtaj olmuştur.
Yapışıklık.
Hmm. Rahim içinde yapışıklık olmuştur, ultrasonda fark edilmez. Yapışıklık dediğimiz bir takım böyle bantlar diyelim. Onlar histeroskopi ile rahim içine kamerayla bakmakla açılıp sonraki tedavide başarı şansı artabiliyor. Özellikle histeroskopi sonrası gebelik oranları daha yüksek çıkıyor. Tekrarlayan tüp bebek başarısızlığında.
Ben gene zihinsel duruma da bakmak gerektiğine inanıyorum.
Herkes de e, işe yarıyor mu? Yani bu e, tüp bebek tedavisi e, sakıncalı olduğu durumlar var mı?
Yani kesin yapmamamız gereken durumlar.
Evet.
Ya zaten önce bir genel e, mesela devletin kanunlarında da tüp bebek raporundan demin bahsettim.
Hı hı.
Sağlık uygulama tebliği diye her sene yayınlanan bir tebliğ var ve kriterleri değişiyor.
Hı hı hı.
Onda da tüp bebek, tüp bebek raporu çıkarmadan önce genel sağlık raporu çıkarıyoruz hastalara.
Hı. Ki
Yani dahiliye gidiyor, cerrahiye gidiyor. Vücudu bir gebeliği taşıyacak genel sağlığı var mı? Kadının kalbinde bir sıkıntı vardır. Kalbinde kısmi yetersizlik vardır ama normal hayatta sorun çıkmıyordur. Ama gebe kalır, kalbin yükü artıyor, dolaşım sisteminin yükü artıyor. Kadının sağlığıyla oynamış olabilir. Mutlaka genel vücut sağlığının iyi olması lazım.
Hı, öyle durumlarda
Tabii herkese mesela demin ilk konuşmaya başlarken yumurta nakli, sperm naklinden bahsedilmişti. Öyle basına da çıktı. Gittim yurt dışında Romanya'da bir kadın vardı. altmış yaş civarında bir kadına tüp bebek yapmışlar.
Hmm, evet.
Kadın gitmişti galiba, bir şey olmuştu. Öyle ciddi kalp rahatsızlığı yani zaten
Evet, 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 evet. Evet.
öyle durumlarda sakıncalı olabiliyor.
tabii gebeliğinde sağlıklı yürümesi için belli bir yaş ve genel sağlık kriterleri var.
Evet.
Peki. Teşekkür ediyoruz Kenan Bey.
Ben çok teşekkür ederim.
Ee,